Parçalarım ha.
Hadi ver bakalım bir deneyelim bir vurabiliyorum hadi.
Okay, it's my turn and I'm
Birader demin video çekmemiş, bir daha aldım baştan.
Yemin et.
He.
Çekmemiş mi?
<laughs> Harbiden ortaya basmamışım.
Vallahi mi diyorum lan? Ay.
<laughs> Boşuna mı koştu adam Norveç dağları bilmem ne verildi.
Hadi tamam. Are you ready?
Yes.
My name is Huseyin Özçelik and I'm in Norway. We are in the we are in hunting now. It's Norway mountain. We couldn't find anything for shot, but we are hunting uh, natural stones. And I will shoot I will shot a few minutes later. You saw this stone?
Uh, I am stone, uh, stone thrower.
Show.
Hı.
And you can see it. And Huseyin Özçelik will not be shot it.
Right.
You will see it. Okay.
We will see.
Two, two, one, zero. Follow.
Lan nereye? Of of.
Wow.
Bravo.
Ama büyüktü taş birader. <laughs> Şimdi yalan yok yani.
Aa, güzeldi değil mi?
<laughs> Taş göçük olsun. Sen teyleri attın.
Ya.
Ben nasıl vurayım onu?
Ya şimdi bu avcının... Ya tamam bir daha at hadi. Tamam bir daha at. Tamam hadi. <laughs> Kapak oldu. Kayıt yapıyor musun? Yapma be. Hadi.
Hadi hacı.
Al bir daha bir dakika dur. Ee, şöyle. Ha bak çok güzel şu at.
Heh, onu at sen sen.
Sen at hadi. Bana at.
Ah! Elim.
İnan.
Kayıtta.
<laughs> Tut at hadi.
Elim değil. <laughs> Benim.
Dur.
Hadi.
Bir dakika.
Ben kendim de vuracağım bak.
Çekiyor musun Mustafa abi?
Bir an.
Çekiyorum.
Two, three, two, one, zero. Heh. İşte hakkını aldı.
Vallahi bu kaydı silelim. <laughs>
Vallahi daha hala kayıt devam ediyor.
Hadi sıra sende Selami Bey.
Silme. Hadi at bakalım bir.
Hadi atıyorum taşı. Sen de taşı atamadın da ondan oldu.
Ya ne alakası taş te havada kaç dakika süzdü.
Bak görüyor musun? Abi bir dakika. Şu kafam şurada taş. <laughs> Tamam mı? <laughs> Bunu vuramazsa tamam hadi.
Ha, bunu da vuramazsa Selami Sel literat.
Mustafa seni şey Selami silah elinden alıyoruz ha ona göre.
Tamam.
Bir.
Heh.
İki.
Heh.
Üç. Al. <laughs>
Bir daha at hacı ya. Olmadı mı?
Olmaz. Sıra sende. Ben taşı bulacağım, sen atacaksın. At.
Hadi sen bir at, bir daha at bakalım, vuracağım bir daha.
Hay hay tut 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 tut. Keklik boyutunda bir şey işte al.
Abi adamın yaptığı duvarı niye söküyorsunuz siz ya?
Ya hadi altı bir ya.
Al Selami abi at.
Ha. Two, three, one,
Bütün kuşları kaçırdık, böyle oldu.
Dur. Bir dakika dur.
zero, oh, one.
Önce bir konuşmanı yap ya. Hadi.
Ben atıyorum.
Çekiyor mu abi?
Huseyin vuramıyor. İyi bakın.
Yes.
Hadi at.
Are you ready? Go.
Ha.
Bu sefer vurdu. Ama ama her vurdu.
Ha. Ha.
Allah Allah Allah.
Ee, at bakalım bir. Sıra bende.
Ötekiler parçalanmıştı. Bu parçalanmadı. Ne var yani?
At bakayım şu taşı at.
Oha.
Büyük keklik olsun.
Daha böceğe çeksem bundan iyi ya.
Ha, hadi bir atacaksan at.
Hadi atıyorum hadi.
Sen de gidiyorsun yine en güçlünü bana getiriyor ya.
Oğlum şu taşa baksana.
Allah Allah at.
Hadi.
Ne tarafa atıyorsun?
Şuraya. Atıyorum.
Taş nereye gitti göremedim.
Vurdum da ondan <laughs> uçtu.
Ondan mı oldu?
Hadi sen de birader al. Sıra sende. Ver kameramanlığı. Heh, tamam ver tut.
Şimdi o zaman Mustafa abi.
Evet, av, avcı avcı Mustafa ile devam ediyoruz.
Şimdi Mustafa abi sana atacağım, tamam mı?
O sana atacak, sen vuramayacaksın. Tabii onun iki hakkı var, senin bir hakkın var.
Oğlum emniyetini açık bırakma bir daha. Silahı boşaltırken emniyetini kapat.
Şimdi Mustafa abi. Bak sen atıyorsun.
Ulan hep büyük atıyorsun ona, bize küçüğünü atıyorsun.
Şöyle yap. Şöyle yapıyoruz. Ben atıyorum taşı, tamam mı? Sen vuramazsan tek atış var. Ondan sonra arkasından tamam atacağım şimdi.
Kafama doğru atma, bu tarafa doğru.
Sen vuramazsan ben vuracağım.
Dur.
Tamam mı? Hadi. Arkasından ben gönderiyorum. Bir. Aman artık. Neyse. Ee, <laughs>
<laughs> Küfür yok, küfür yok, no küfür. <laughs>